Buradan gidelim.
Du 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 du.
Onları ben alırım.
Neyleri?
Kol. <laughs> Siz devam edin.
Ben de goldları alayım. Enes kaçıl ya, atlama her yere.
Oğlum bak oldu dur. Heh. Oğlum tepene bakmıyor musun sen?
Tek bakma. Geri dönün beyler. Yanlış yol.
Niye?
Geri dönün.
Bir saniye ben kol.
Torçları toplayın dönerken.
Kol. Ya ne gerek var oğlum ya.
Topla gitsin.
Geçtiğimiz belli olsun işte.
Bana ne? Torçları toplayın. Fazla mal göz çıkarmaz derler.
Kömür.
Diğer taraftan gidelim şimdi de.
Biraz toplayayım. Ee, burası bir yere gidiyor.
Aa, bende sword yok lan. Sword verin.
Bizde de yok.
Oh shit.
Oha bu ne lan?
Yok.
Stronghold mu? Ay mineshaft. Mineshaft bulduk beyler.
Geliyorum. Hani?
Gözlerim yaşaracak.
Nerede nerede hani?
Stone sword ver. Sword ver. Iron ver. Varsa iron sword ver.
Ah.
Ver.
Ah.
O ne lan? Ha.
<laughs> O var bir tek.
An.
Yapayım mı?
Yap.
Taştan.
Varsa iron'dan yapsan hiç fena olmaz.
Lan öleceğim.
Iron yanımda yok.
Pickaxe alıyorum ben.
O ışık bu. Evet, Stronghold bulmuş bulunmaktayız. Bulmuş bulunmaktayız mı sanki? Oh shit. Enes yukarı doğru çıkalım istersen hacı. Biraz.
Oha yer dibine çıkıyoruz lan.
Hı hı. Stronghold ha. Vay anam. Bence bu Stronghold'a pek benzemiyor ha.
Bu vadi canım.
Oha denizin ortasında lan.
Of! Aşağı düştüm. Tekrar
Lan öleceğim.
Oha. Niye?
Oha denizin ortasında.
Çüş.
Evet, biz böyle o vadi buldu mu böyle buluruz yani arkadaşlar, ayıp.
De çüş. Ben yukarıda çok güzel bir şey buldum.
Oh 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 oh. Öleceğim. Hadi çık çık. Çık, yetişemiyorum.
Hava boşluğu buldum. Yuhuu.
Su yok lan. Enes su yok oğlum, öleceğim. Emin yanına tepele. Allah'ın yanına tepele. Öleceğim.
Tamam.
Öyle ölmüyorum tamam, tepeleme gerek kalmadı. Oo! Ağzına sıçayım senin.
Ne oldu?
Ne oldu ya benziyor sence?
Neye öldün?
Boğuldum.
Bilin bakalım ne buldum. Sence?
Diamond.
Hayır.
Dun
Söyleyin.
Lapis lazuli.
Dungeon.
<laughs>
Evet. <laughs> Lapis.
Aga neredesiniz lan? Enes neredesin?
Çok gereksiz.
Ben vadi, vadi.
Oğlum ya benim bütün her şey gitti ya.
Ben mi?
Biz bence buradan hemen geri gidelim.
Oğlum bende bir sürü torç vardı, lanet olsun ya.
Vadinin devamına gidelim.
Oğlum ben benim itemleri almadan dönmem.
Ben yukarı çıkacağım.
Veyahut da dönebilirim.
Bakalım ne var ne yok.
O kadar da gerekli değil itemler, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Çabuk. Heh. Son anda benim experience'leri buldum. Beyler hadi.
<laughs> Seslere bak.
Hadi ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, lütfen ölmeyeyim, lütfen, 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 lütfen. Aa, Emin, Emin T P'le, Emin T P'le, Emin öleceğim. Ö- ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer olmaz. Evet çıktım. Evet.
İstemem.
Hı. Of, itemlar gitti ya.
Denizin ortasında lan, inanamıyorum.
Bütün itemlar gitti, lanet olsun ya.
Oha! Lan!
Ne oldu?
Hı?
Oha, dungeon buldum lan.
Hadi lan oradan. Oğlum bana pickaxe mi?
Yemin ederim gelince gör.
Spawner var mı?
He var. İki tane chest var. Ee, saddle var iki tane.
Bekle, alma, alma hiçbirini, alma hiçbirini.
Bir tane ok.
Yanına T P'leneceğim şimdi.
Torç koy etrafına bari.
Ben video, ben video çektiğim için görmesi lazım izleyicilerin orayı.
Koydum zaten.
Ya Enes.
Aldım ki.
Ay ağız.
Koyayım geri.
Koy geri aldıklarını. Ben şöyle biraz pickaxe yapmam lazım. Hemen o yüzden şöyle.
Bende var, bende var.
Ne?
Senin Enes'in yanında mısın?
Yok. Bekle. Ben geliyorum.
Enes'in yanında T P. Ben oradayım.
T P X X Portas.
Şu mosları toplayın.
Ver. Pickaxe ver.
Ne? Ha, pike. Al. Al stone. Al stone.
Lan ben daha iron sanmıştım. Enes pickaxe'imi ver.
Ne pickaxe'i?
Sana geldi.
He al.
Pardon.
Alıyorum ben bunları. Ben alacağım, bırakın. Her şey.
Ha, öyle sonra değil mi? Yine.
Tamam bu sefer. Ben o sefer yukarı çıkmaya çalıştım o yüzden. Of, kol.
Gelin şu yukarıda devamı var.
Kollu kasın beyler. Arkasından belki diamond falan çıkar.
Ne?
Kazanız. Taban pickaxe kuvvet.
Oh.
Evet, P C'm şu anda çok pis kastığı için.
Ske
Aa, gold var ama.
Al.
Skeleton, skeleton, ske ske skele.
Iron versene.
Ayrın yok ki oğlum, ben öldüm demin.
Iron sword ay iron pickaxe ver. Emin.
Ne?
Ben bir disconnect join
Iron pickaxe ver, sendeydi onlar.
Gel.
yapacağım.
Ha.
Şu anda benim bilgisayar çok pis kasıyor. Kessek mi acaba bu bölüm? Bitirsek mi?
Dur ya dur.
Ben eve geri gidiyorum.
Bitirsek diyorum bugün bu bölümü buradan. Evet, bugünlük de bizden bu kadar diyeyim.
Dur Burak.
Herkese iyi günler, iyi eğlenceler.